Çay demlenmedi mi hala?
Acele etme, yeni koyduk ocağa.
Az mı koyuyorum?
Yo, yeterli o kadar.
İyi kapatabilmiş miyim bunları?
Çok güzel, elinize sağlık.
Mutfak işini severim.
Küçükken sabah gözümü açtığımda ev sıcak kek kokardı hep. Bayılırdım o kokuya. Burada da aynı kokuyu alıyorum. Sıcak kek kokuyor. Anne kokuyor.
Oğlum.
Hmm.
Menekşe çok becerikli Halil. Bir sürü şey yaptı çabucak.
Öyledir benim bir tanem. Beceriklidir. Hmm.
E ama sen bizi meşgul ediyorsun.
Ah, öyle mi? Affedersiniz hanımlar. Gerçekten affedersiniz. Ben size engel olmayayım. Peki şurada durup izlememe izin var mı?
Ee, var.
Hı. Artık mucizelere inanıyorum. Annem ve Menekşem yan yana. Ama şu çerçeveye baktığım zaman birkaç küçük eksik görüyorum. <laughs> Biri un paketlerini devirmiş.
Hmm.
Biri yumurtaları kırmış. Birinin de ağzı burnu çikolata içinde. Dağıtmışlar burayı. <laughs>
Günaydın.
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 Börek var mı?
Daha çıkmadı.
Çay alalım o zaman.
Şey... Çayımız da daha demlenmedi.
Bekleriz. Acelemiz yok.
Hı hı.
Hadi oturalım, çok acıktın sen de.
Ya evet, hem de nasıl acıktım. Anne! Anne!
Hastanedeyiz. Evet. Bir terslik yok. İzlemedeyiz. Şimdi değil, arayacağım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi buyurun anneciğim.
Geç.
Hadi.
Sizi izlemeye doyamıyorum.
Hadi ama karnını doyur.
Tamam.
Müşterilere bakmadık.
Aldım ben siparişlerini. Halil.
Hı.
Yardım eder misin bana?
Ne istiyorlar ben vereyim.
Yok yok, otur sen.
Dur ben bir bakayım şuna. <laughs> Acemi işte. Ne oldu?
Şunlar var ya, müşteri değiller galiba. Geldiklerinde bir şey hazır değildi, bekleriz dediler. Gözleri de hep üzerimizde. Tuhaf tuhaf bakıyorlar etrafa. Adam da demin telefonda birine izliyoruz diyordu.
Allah Allah.
Beni görünce hemen kapattı. Kim bunlar, huylandım ben.
Dur bakalım, anlarız şimdi. Sen masaya git. Bizimkilere de bir şey çaktırma.
Tamam.
Affedersiniz. Hanımefendi siparişinizi tam anlayamamış.
Poğaça istedik, peynirli.
Evet, bir de peynirli dereotlu var. Daha başka çeşitlerimiz de var. Buyurun isterseniz içeride bakalım. Başka şeyler de seçeceksiniz. Eminim.
Bakayım.
Halil de ninem gibi illa her şeyden tattıracak.
Bunlar mı? Hı.
Bak. Gel. Kimsin sen? Kimsin?
Polisim ben, bırak.
Göster.
Görevdeyim.
Hayırdır, bizi mi izliyorsunuz?
Komiser Ömer'in talimatı var. Sizin güvenliğiniz için. Her şey yolunda. Hallettim.
Alo.
Komiserim günaydın.
Günaydın Halil.
E pastanede polis var. Ne oluyor ya? Niye izleniyoruz hala?
Bir şey olduğu yok. Tedbir aldık sadece.
Hayırdır, ne için?
Sizi tedirgin etmemek için söylemedim. Lale'nin olayıyla ilgili. Yani dışarıda hala onunla ilgilenenler olabilir, o yüzden.
Adamların hepsi yakalanmadı mı?
Tedbirden aldık. Sana ne zararı var? Bak lütfen bunu kimseyle paylaşma. İnsanları huzursuz etmek istemiyoruz.
Tamam, merak etmeyin. Tamam, iyi çalışmalar.
Sağ ol.
Özür dilerim. Buyurun.
Önemli değil.
Halil hadi çayın soğudu.
Tamam bir tanem. Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.